Cem hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
<laughs> Bize Cem Yılmaz'ı üç kelimeyle anlatabilir misin? Bunları cümle içinde kullanabilir misin?
Tabii. Cem, ya ben böyle isimden, ben sıfattan çok kaçan bir insanım ya.
Başka bir şey sorayım istersen.
<laughs> Vallahi sor. Çünkü ben hakikaten kafayı sıyırmış durumdayım.
<laughs> Telefon var, boş ver.
Harbi mi?
Alo.
Alo.
Olacak ama.
Canan Yıldız yine aramış.
Alo.
Canan Yıldız. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Canan Hanım.
Merhaba.
Ee, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Ben e, pek iyi değilim. Çünkü iki akıllı, zeki, çok yakışıklı bey arasındayım şu an. Aranızda oturmak isterdim. Ee, çok ilginç olurdu.
E biz böyle iyiydik, kaynaşıyorduk ne güzel.
<laughs>
Ay, ay. Canan'dı değil mi? <laughs> Yakın alsın bizi. Baba yakın gir bize.
Canan Hanım.
Buyurun.
Buyurun ben... Ee, <laughs> esas siz buyurun. Önden buyurun.
Şimdi e, e, şimdi nasıl diyeyim? İki beyinli insanın esprilerin altında ezilmek çok güzel olurdu açıkçası. Fakat bu en...
Efendim?
<laughs>
İki diyor, iki.
<laughs> Ne diyor kendisi?
İki diyor. Beyinli insanın esprilerinin arasında ezilmek diyor. İyi, dedelere yaparlar ya böyle.
<laughs> Ya işte.
Köye, köye gidersin ya. Bir dinle ya.
Beyaz, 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 Cem, Cem, Cem.
O değil, o değil. O değil. O değil başka.
Hangisi o?
Dedenin yanına falan gider. Dede biz geldik. Torunlar dışarıda. Gelecek bir de vura vura adama.
Var biz öyle bunlar.
Hayır efendim, hayır öyle söylemedim ben. Ee...
Ne bu ya karı göze? Hayır efendim, hayır.
Evet, demek istediğim buydu.
Benim demem o değil.
Cem Bey. <laughs> Cem Bey, demek istediğim buydu.
Şimdi de aramıza katılacak şanslı izleyicimizi açıklıyorum.
Buydu.
Canan Yıldız kitleyle buluşacak. Buyurun efendim.
<laughs> E, efendim bu enerji...
Abla yaş kaç sizin abla?
Canan Hanım.
Buyurun.
Öze dönelim. Yani ilk...
Dönemiyorum ki Cem Bey rahat bırakmıyor.
Tamam buyurun Cem Bey'e sorunuzu sorun.
Ben ikinize birden soru sormak istiyorum açıkçası.
Sorun efendim.
<laughs> Bir tur daha atın lütfen.
Soramıyorsun değil mi?
Oo, işte böyle.
Soramıyorsun bak.
Teşekkürler.
Çünkü bak kafa, kafa başka yerde ya. Soramıyorsunuz. Sizin kafanız başka yerde olduğu için dikkatiniz dağılıyor. Bakın. Ra, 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 soramıyor.
<laughs> Harikaydı. <laughs> Teşekkür ederim.
Değerlendir abi Canan.
Değerlendireceğim abi, soruyu alamadık ki de.
Evet, yani ben de söyleyememe ızdırabı içindeyim.
Canan Hanım bakın fazla zorlamayalım. Siz bize özneyle yüklemi verin.
Efendim bu <laughs>
Biz buradan güzel bir şey çıkartacağız. Vallahi.
İnşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ya la ilahe illallah, yani ben gerisini de getiririm de bütün oradakileri okur üfürürüm. Ayrıca her neyse burayı geçelim. Bu enerjiyi siz nereden alıyorsunuz?
E Canan Hanım'ı kesmeyin. Çıkışta da demek ki değil mi?
<laughs>
Ha?
Sorumu sorayım.
Canan Hanım,
Yanlış şeylere tepki veriyor ya.
Susun. Susun azıcık sorumu sorayım.
Evet.
Efendim benim enerji aldığım bazı kişiler vardır. E, dinamik olmam için. Çünkü benim...
isim verebilir misiniz efendim bize?
<laughs> Hayır. Hayır, siz kullanabilirsiniz o kişileri. Neden vereyim? <laughs> Yani o enerji bana ait.
Anladım efendim.
<laughs>
Yayın efendim bize enerjiyi.
E, çünkü benim işim çok dinamik, dinamizm gerektiriyor. Yani sizin de beynen
Ben yine kaldın koltuğun o köşesine.
Ne üzerine? Overlock mu efendim iş?
overlock değil efendim.
Enerji gerektiren.
E, e, modern design tasarım.
Ara ütücü.
Ayrıca beyazlığın da garnisi çok uyumlu. Yani çok beğendim. Bu gece çok şıklar.
Kimin efendim?
E, beyaz efendim.
Beyazın stili.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Ben baktım ki olmuyor. Stilden kurtarayım dedim bari.
<laughs> Yok yok çok şıksınız.
<laughs>
Önceden de şıktınız. Ee, yani e, soru sordum da cevabı hala bekliyorum ben burada.
Evet, yok dinliyoruz Canan Hanım. Artık soruyu alsak.
Sizin enerji aldığınız...
Canan Hanım isterseniz perşembe günleri size bir program yapalım. Yani daha rahat olur.
Ay olabilir ya, çok memnun olurum. <laughs>
Canan Hanım siz adresi verin, biz tüpü getiririz.
Bir saniye böyle olmayacak.
Ha?
Cem.
Bakırköy'e bekliyorum efendim.
Canan!
<laughs> Var mı?
Daha rahat konuşacağız. Peki Canan Hanım çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür efendim. Enerjinizi nereden aldığınızı söylerseniz memnun olurum.
Evet Cem, enerjini nereden alıyorsun abi?
Supradin.
Nedir?
Supradin baba.
Nedir?
Supra Supradin.
Supradin. Başka?
One a day.
Bana değil. <laughs>
Ya enerjimi yani söyleyemem. Gizli yani. Gizli bir şey bu. Ya Canan bakma şaka yapıyoruz ama bu, bu ya gitti mi?
Canan gitti. Gitti bana. Bundan sonra bana.
Abi bakıyor ya. Tamam.
Evet.
Şimdi Canan'a vekaleten Beyaz anlatıyorum. Ya enerji bilmiyorum abicim yani bu her zaman da böyle değiliz ki. Ben mesela iş yapmadığım zamanlar hakikaten günde yani yirmi saat uyuyorum yani. Enerji çok böyle çok hareketli bir insan değilim ben ya.
Ben çok <clears throat> özür dileyerek oha demek istiyorum. Yani kusura bakma.
<laughs>
Biraz da rahat olmak istiyorum.
Bak ya çok komik bir şey söyleyeceğim bak bir dakika.
Tabii, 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 tabii.
Bak bir dakika bir dakika Allah aşkına. Bak.
Tabii.
Bak böyle bir gerizekalılık var ya. Bakın kitle bu adama dikkat edin bak. Bu adama dikkat edin. <laughs> Baba bak baba olmuş ya.
Sana şöyle çek yat tadında.
Baba olmuş ya. Baba olmuş ya mesela. Bu çocuğa dikkat edin. Gerçekten. Bu çocuğa. Hadi siktir ya.
<laughs> Olacak değil mi?
Bunlardan kurtulduk işte. Ona çok seviniyorum yani. Ne güzel. Bak tray lay lay. Hepimiz genciz. Hepimiz dinamiz. Hepimiz çalışmak, <laughs> çalışmak.
Yani,
İyi yani güzel. Ne diyorsun?
burada tepki iyi abi. Dışarıdaki tepki ne?
Nasıl dışarıdaki?
Yani işte Leman'dan çıktığın zaman yolda başına bir sürü iş geliyordu.
E gelir, burada da geliyor.
Var mı hala?
Var mesela çok en mesela eğlendiğim
Yoksa insanlar tamam hani... Çünkü sen bu tepkilerle dalga geçiyorsun. Dalga geçtiğin için insanlar artık tepki vermiyordu mesela. Böyle bir şey...
ya çok olumsuz şeyler duymuyorum bak işin açıkçası. Ya çok enteresan bir şey anlatayım. Daha demin buraya gelirken bir abiye rastladık. Arabayı gördü, dedi ki çok şık araba, ne kadar güzel, size çok yakışıyor dedi. Buyur bakalım.
Ha.
Ne kadar sevimli değil mi? <laughs> <laughs> Şimdi şey var.
<laughs>
En eğlenceli reaksiyonlar tabii böyle son dönemde maçlar maçlarda böyle kafa falan çıkıyor ya, onlarla ilgili oluyor.
Ha evet.
Ya adam mesela gelip diyor ki maçlarda o kadar çıkma. Diyorum ki ben bu benim yani ekmek davam, bırak çıkayım. Zaten yani kafa toplarına da orada bir müdahalem söz konusu olamaz. Birisi şey dedi, ya dedi çok çıkıyorsunuz maçlarda küfür ediyorlar dedi. Yani ne yapacağız dedim kardeşim bu benim cinsel yaşamım. Yani <laughs> ben zaten önceden çok hareketsizdi diye böyle bir reklam teklifi geldi. Maçlarda çıkar mısın diye. Cinsel yaşamıma bir hareket gelsin diye böyle bir teklifi kabul ettim. Ki yani babama da gösterdim kaset, dedim ki bak böyle böyle baba yayınlanacak, bu maçlarda çıkacak. İyi dedi, o zaman cevap vermek için, bu bütün küfürlere cevap vermek için Manisa'dan mesir macunu sipariş edelim diye.
<laughs>
Yani küfür edenleri tek tek tespit ettik ona göre.
Ha.
Burada da dört kişi var, ayrılmayın çıkışta.
<laughs> Bir film olayı.
Bir zaman bir Canan vardı, hatırlar mısın telefon?
Aa, Canan Yıldız.
<laughs> Adıyla soyadıyla mükemmel bir beyin, mükemmel bir beyin bilmiyorum.
Ana delisin. Tabii. O dönem Canan değil mi? O dönem Canan gerçekten de bir dönemimiz öyle geçti bizim.
<laughs>
Hatırlarsın.
Ya ne güzel adamsın ya Beyaz valla.
Sağ ol babacığım.
Bu çocuğa dikkat edin bak, yemin ederim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Olacak.
Saat de yamanmış ya benim, baksana. Ben gösterilerde falan saat takmam da.
Ya çok eee, <clears throat> özel bir soru soracağım. Çok özür dileyerek sormak istiyorum bunu.
Nedir abi? Dedim. Niye ki? Ayıptır sorması gibi.
<laughs> Ayıptır sorması.
Nedir?
Gani Müjde ile bir film var mı? Olacak mı artık böyle bir film?
Ya Gani Müjde'yle biz film falan yapmayacağız aslında. Gani Müjde, aman söyleyemedim. Ben baksana Gani Müjde söyleyemiyorum ya. Hakikaten bir dönem onu ben Hintli zannediyordum, tamam mı?
Ha.
Şey gibi Raja Raja falan gibi. <laughs> Adı çok acayip ya, Rani, Rani Gani Müjde. Ya Gani Müjde şimdi şöyle bir şeye kapılmış, tamam mı? Yani ee, oyuncu işte yönetmenin yatağından geçer falan diye bir hikaye var ya. Bir dönem benimle sevişmek istedi. Ben...
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.